Bir dileğim var senden, var lele var, var lele var, var senden var. Aç kolların boynuma da, selvide boylum sar beni. At kolların boynuma da, selvide boylum sar beni. Muradıma ermezsem, dar lele dar, dar lele dar, dar dünya dar. Dünya dar gelir bana dar, selvide boylum sar beni. Dünya dar gelir bana dar, selvide boylum sar beni. Sevdanın yükü bana, var lele var, var lele var, var ahı var. Çekemem bir başıma da, selvide boylum sar beni. Çekemem bir başıma da, selvide boylum sar beni. Bülbülün çekticeği, har lele har, har lele har, har dalda var. O da gül dalında var, selvide boylum sar beni. O da gül dalında var, selvide boylum sar beni. Sevenleri ayıran mar lele mar, mar lele mar, mar çiyan mar. Şeytanla çomak oynar, selvide boylum sar beni. Şeytanla çomak oynar, selvide boylum sar beni. Sinendeki ateşe kar lele kar, kar lele kar, kar yağsa kar. Kâr eylemez ne çarede, selvide boylum sar beni. Kâr eylemez ne çarede, selvide boylum sar beni.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Hiç kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir dilime dolanan bir türküyle başlamak istedim videoya. Sevgilisine yalvaran, ondan yardım isteyen bir aşığın haykırışı söz konusuydu sanki. Her dörtlüğün sonunda sevgilisine Selvi Boylum diye sesleniyordu aşık. Divan şiirinin benzetme ve hayal dünyasında tabiatın önemli bir yeri var. Tabiat bu şiirlerde bütün unsurlarıyla yer alır. Özellikle çiçekler, ağaçlar, hayvanlar ve benzeri unsurlarla ilgili benzetmeler divan şiirinin temelini oluşturur. Servi de tabiatın vazgeçilmez bir parçası olarak bu şiirlerde sıkça yer alır. Öncelikle divan şiirinin başlangıç dönemlerinde özellikle 15 ve 16. yüzyıllarda Osmanlı'nın bahçe kültürünün de değişimiyle beraber servi çok sık bir şekilde bu şiirlerde yer almıştır. Adeta divan şiirinin hayal bahçesini süslemiştir. Peki neden servi? Hadi gelin servi ağacını diğer ağaçlardan ayıran en önemli özellikleri görelim. Servinin şu özellikleri onu diğer ağaçlardan ayırmaktadır. Servi düzgün bir boya sahiptir ve doğruluğun sembolü olabilecek ideal bir ağaçtır. Onun yazılışında bile noktalı harf kullanılmaması onun boyuna kimse ulaşamaz ve nokta koyamaz anlamı taşımaktadır. Servi her dem yeşil kalması ile İslamiyet'te en sevilen rengi daima taşımaktadır. Yine bir başka özelliği, servi boyunun narin, uzun ve hatasız olması ile sevgilinin boyuna benzetilir. Ayrıca rüzgarla salınması da sevgilinin salınarak yürümesine benzetilmektedir. Servinin elif harfi gibi düz olması ise Allah'ın birliğine ve doğru yola iletici olduğuna işaret etmektedir. Servi sevgili olarak düşünüldüğünde dünyevi bir varlık olabildiği gibi Allah da olabilmektedir. Servinin kokusunun güzelliği yine onu diğer ağaçlardan ayırmaktadır. Rahatlatıcı ve dezenfektan olan bu koku özellikle mezarlıklarda bu ağacı tercih edilir hale getirmiştir. Servi sevgili olduğuna göre serviye en yakın olmak da ona kavuşmak olarak yorumlanabilir. Servi bu bağlamda mezarlıkta bulunması ile de değişik bir imaya yol açmaktadır. Gerçek servi boylu sevgiliye kavuşmak ancak servilerin diyarı mezara girmekle mümkündür. Yani insan ölünce sevgiliye, Rabbine kavuşur.
Aynı zamanda servi bereket bekçisidir. Dünya bereketine açılan su kenarları, gül bahçeleri veya ahiret bereketine açılan mezar başlarını sever. Servi ağacı Allah'ın rahmet sıfatını kendi içinde barındırır. Çünkü yıl boyu yeşil kalan bu ağaç kuşlar için, özellikle kumrular için doğal bir sığınak olabilmekte. Servinin sadık bir sevgilisi vardır, kumru. Gülün bülbülü, ateşin pervanesi, Leyla'nın Mecnun olduğu gibi onun da dünyaca bilinen bir aşık-ı sadıkı vardır. Bu da serviyi diğer ağaçlardan daha üstün kılmaktadır. Aynı zamanda aşırı sağlam ve en uzun ömürlü ağaçlardan olması da yine serviyi diğer ağaçlardan ayırıcı vasıflarından biridir. Servinin yol boyunca dikilmesi aşırı rüzgarlarda koruyucu olmasının neticesidir. Ayrıca yol boyu bekleyen aşıklara da teşbih edilir. Yaprakların şifalı olan ve rahatlık veren bir bitki olmasıyla da adeta en sevgilinin yani yaratıcının Şafi ismine telmihtir. Son olarak servi bazen serkeşlik yani başı dik olmanın da sembolüdür. Çünkü en dik duran ağaç odur. Divan şairi bu ağacı seçerken sadece dış görünüşüyle değil, diğer pek çok özelliği de dikkate almıştır.
Evet, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.